Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sıradaki parçamızın ismi Sana Olan Sevdamdandır Bilesin. Parçamız 2 dörtlük. İlk başta yavaşça solfejini yapacağız. Sonrasında hızlı ritmiyle peşine ekleyeceğim. Şimdi Es dedikten sonra ilk notamızı yukarıya doğru vuracağız. Üst boş tel Es diyoruz. Sonra fa, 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 re, mi, fa. Burayı tekrar alıyorum. Es, fa, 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 re, mi, fa. Devam ediyoruz. Es. Burayı da aşağıdan yukarı vuracağız ilk notamızı. Es. Mi, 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 do, re, mi. Es. Re, re, si, do, re, do, si. Burada do'ya vurduktan sonra si'ye çarpacağız. Re, re, pardon. Re, re, si, do, re, do, si, la. La, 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 si, do, re, mi, sol. Şimdi burada röpriz olduğu için en başa tekrar dönüş yapıyoruz. Es, fa, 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 re, mi, fa. Es, mi, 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 do, re, mi. Es, re, re, si, do, re, do, si, la. Burada si'yi çarpıyoruz. Re, re, si, do, re, do, si, la, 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 la. İkinci dolabımız la, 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 la diye bitiriyoruz. Şimdi burayı akıcı, yani ne yaptığımızı daha iyi görebilmek için akıcı haliyle çalalım. Sonra ikinci kısım, sözlerin başladığı kısma geçelim. Şimdi sözlerin olduğu kısma geçiyoruz. Yani sözlerin başladığı kısım Es ile giriş yapıyoruz. Es, mi, fa, mi, re, re, es, mi, fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, do, es, re, mi, re, do, do, es, re, mi, re, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, es, do, re, do, si, si, es, do, re, do, Re, mi, re, do, si, do, si, es, si, do, do, si, es, si, do, do, si, do, si, la, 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 si, do, re, es, do, re, re, si, si, es, do, re, do, do, re, mi, re, do, si, do, si, es, si, do, do, si, es, si, do, do, si, do, si, la, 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 la. Buradan sonraki kısımda en başa dönerek tekrar ara boşluk yapıp sözlerin başladığı yerde ikinci kıtanın sözlerini oturtarak parçayı tamamlamış olursunuz. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.